Tekrar merhabalar hocalarım. Biz sunumumuzu açtık. Ayşe Meriç Hocam, uygunsanız ben sözü size bırakacağım. Siz beni yönlendirirsiniz. Ben buradan sunumu yönetirim.
Tamam, bir saniye. Biz kaçıncı slaytta kalmıştık hocam? Bir saniye.
İkinci slayttaydık hocam.
Sanırsam ikinci slaytta, değil mi?
Ama diğer, evet, şuradaydık.
Evet. Bir sonrakine geçebiliriz.
Tabii.
Jane hanımefendinin olduğu sunuma geçebiliriz.
Tamam.
Tamam. Burada dediğim gibi aslında yani biz biraz açarsak hani biyomimikri ne dersek işte biyo, yani Yunanca'dan bir kelime olduğunu biliyoruz. Yani biyonun yaşam, işte doğa ya da hayat anlamına geldiğini, biyomimikrinin de taklit etmek anlamına geldiğini biliyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman da biyomimikri aslında doğadan esinlenen inovasyon şeklinde de ifade edilebiliyor. Ancak biyomimikri sadece taklit etmek ya da işte doğadan ilham almak değil. Biz bu literatür, yani biyomimikri kelimesini literatürde 3 parametre üzerine tanımlıyoruz. Yani ilki biçim veya işlevi taklit etmek. İkincisi doğada meydana gelen süreçleri taklit etmek. Sonuncusu da doğadaki sistemleri taklit etmek. Yani bu üç parametreyle biyomimikri tasarımları yapılarak işte inovatif süreçlerin ortaya çıkarılmasının mümkün olabileceğini söyleyebiliriz. Fakat bu bahsi geçen yani doğada meydana gelen süreçler ve doğadaki sistemler aynı zamanda inovasyonun uygunluğunu değerlendiren ekolojik standartları da kullanıyor. Yani sadece bizim dünyadan ne aldığımız değil, ondan ne öğrendiğimiz üzerine de temellendirilebilir. Biyomimikri bilimi doğadan esinlenirken işte doğanın içindeki formları, süreçleri, döngüleri ve sistemleri rehber alarak doğanın öğretilerini gezegene daha az zarar veren çözümler ve teknolojiler geliştirmek için kullanıyor. Yeni bir inovasyon disiplini, yenilikçi bir tasarım anlayışı ya da çok disiplinli tasarım yaklaşımı, işte doğa ile yeni bir ilişki veya sürdürülebilir gelişim etiği olarak da tanımlanabiliyor. Ama temelde biz tüm yaşam formlarına saygıyı işte öğütlemekle birlikte bugün insanlık olarak yüzleştiğimiz problemlerin çözümlerinin doğada olduğu inancını kendi içerisinde barındırır diyebiliyoruz. Örneğin işte sürdürülebilirlik mesela çalışmalarında doğa bize mesela ne gibi ilhamlar verebilir? Veya doğa sürdürülebilirlik konusuna hakimdir ve her şeyi şaşmaz bir düzen içinde dönüştürebiliyor. Örneğin işte çok basit bir örnek vereyim. Mesela doğadaki işte ağaçtan düşen yaprak karıncalar için iyi bir besin. Ama yine de işte Bu keser ağacı var. Şimdi onu nasıl tanımlayacağım bilmiyorum. Türkçe'de onu nasıl çevriliyor bilmiyorum ama bu yetiştirdiği meyveden dolayı bünyesinde birçok türü barındırdığı için bu ağaç çeşitliliği sürdürürken aynı zamanda bulunduğu yerdeki birçok organizmanın da türünün devam etmesini de sağlıyor aynı zamanda. Yani işleyen bu doğal süreç pek çok organizmanın hayatta kalmasını sağlayabilirken işte bu bilim insanlarına çeşitli bilim dallarına çalışan araştırmacılara da ilham olabiliyor diyebilirim. Birkaç örnek vereyim isterseniz. Bir sonraki slayta geçersek. Evet.
Burada kalayım mı hocam?
Burada kalın isterseniz çünkü biraz tarihe inmemiz lazım daha iyi anlayabilmek için. Biz aslında doğadan işte ilham alarak geliştirilen bazı tasarımların yani akademik literatürde geriye doğru baktığımız zaman ilk örneklerini mühendislik alanında ve Leonardo Vinci'nin çalışmalarında görüyoruz. Yani biliyoruz ki Leonardo Vinci dünyanın işte gelmiş geçmiş en büyük dehası olarak kabul edilen bir Rönesans dönemine ait İtalyan sanatçısı. Ve 500 yıl önce de bilimin temelini atmış. Fakat akademik ve sanat alanlarında doğayı işte sistematik olarak gözlemleyerek ve deneyler yaparak bu bilgileri bize ünlü not defterinde toplamış olduğunu biliyoruz. Ve Leonardo'nun kendini doğa ile insan arasındaki bir yorumcu olarak aslında görüyor ve iyi bir çizim becerisine işte sahip. Gözlem yeteneği ve görsel bir hafızaya sahip çok güçlü bir şekilde. Ve Leonardo bu doğadaki bu çeşitlenmelerle farklı türler arasındaki bağlantıları araştırmak için de bir erkek ile bir at bacağını mesela anatomik olarak kıyaslıyor ve suyun dalgasının oluşturduğu işte sarmallaşan girdaplarla bu sarmallaşan bitkiler arasındaki benzerlikleri mesela incelediğini görüyoruz. Aynı zamanda da insan vücudunu işte makine gibi görmemesine rağmen hayvan ve insan anatomilerindeki işte eklemlerin mekanik işlevleri olduğunu kabul ediyor ve örneğin kasların ve kemiklerin işte nasıl çalıştığını gözlemlemek için terazi, kaldıraç ve makara sistemleri gibi fizik konularını araştırıyor. Daha sonra Leonardo işte savaş makineleri, işte uçak makineleri, hidrolik makineler gibi birçok alanda da aslında tasarımlar yapıyor ve bunları dediğimiz gibi ünlü not defterine çiziyor. Ne yapıyor mesela? İlk olarak şöyle bir şey yapmış. Savaş makinelerden mesela bir tanesini zırhlı araç, yani bugünkü tank diye bildiğimiz tasarımdan bahsedersek, işte Londra Müzesi'nde mesela bulunan çizimlerinde aracın hareket mekanizmasını anlatıyor ve savaş alanındaki görüntüsünü de resmediyor burada. Ve işte Romalıların ordusunda kullandıkları çeşitli zırhların çıkış noktasındaki doğa hayvanlarını gözlemleyerek yapıldığı düşünülüyor bu yöntemle.
İşte kaplumbağanın mesela korunma mekanizmasını örnek alarak ok yağmurlarından kurtulmak için de stratejiler geliştiriyor. Ve savaş esnasında gelen işte ok yağmurundan bir araya gelerek bu zırhların kafalarının üzerine getirip oklardan kurtulmaya çalışmalarından yola çıkan Leonardo bunun çıkış noktasını kabul edip tank tasarlıyor. Yani bugünkü aslında kullandığımız tanklar kaplumbağalardan esinlenmiştir de diyebiliyoruz. Zaten görsellerde de burada görüyoruz. Mesela şu son görselde bunu açıkça zaten görebilirsiniz. Ben de buradan açayım. Bir diğer slayta geçersek hocam ne vardı orada bakayım. Şimdi bir de şunu sormak istiyorum. Bu benim gördüğüm görseller daha önce gördünüz mü ya da aşina mısınız böyle bir şeye? Yani hiç ya da merak edip baktınız mı? Sunum öncesinde ya da bakan var mı bilmiyorum. Yok sanırsam. Değil mi?
Var aslında hocam, soldaki Shinkansen treni.
Evet. Ama onun nasıl oluştuğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz.
Nasıl yani?
Yani neden bir kuştan ilham alındığını biliyor muyuz?
Biliyorum.
Ha, tamam.
Hı hı.
Tamam. Yani şöyle, Japonya'nın aslında en hızlı trenini işte tasarlayan Eiji Nakatsu bir mühendis aynı zamanda tabii ki de. Trenin daha hızlı gidebilmesi için burada balıkçıl kuşlardaki yöntemi fark ediyor ve bunun hızlı trene uygulanmasını sağlıyor. Yani gökyüzünün işte bu kuşun şöyle bir özelliği var. Çok hızlı bir şekilde avını yakalıyor ve hiç ses çıkartmıyor neredeyse. Yani o hıza rağmen avı onu fark etmiyor. Ve bu gökyüzünden işte yani şu şekilde diklemesine suya doğru hızla dalabilen bu kuşların işte gagalarının hızı arttırdığı tespit edilmiş. Bugün Japonya'da kullanılan işte hızlı tren bu mantıkla yapılmış. Bu arada bunu yapan mühendis aslında bir kuş bilimci. Diğer görsele mesela baktığımızda radarları görüyoruz. Yine bugün işte yarasalar mesela bildiğimiz çok zayıf bir görme kapasitesine sahip ve yaydığı titreşimler de işte engellere çarpıp geri dönüyor. Ve bu yöntemle de hareket tarzlarını belirliyorlar. Bugünkü yine radarın çalışma şekli de aynı sisteme dayanıyor diyebiliriz. Keza yine bugün kullandığımız paletler işte balinaların kuyruklarından esinlenilmiştir. Askeriye, savunma sanayide kullandığımız kamuflaj tekniği ahtapotlardan esinlenerek geliştirilmiş diyebiliriz. Bir sonraki slayta geçebilir miyiz hocam? Sanırsam mimariye gelmemiz lazım. Ben hem mühendislik biraz da mimari koydum buraya ama daha iyi anlaşılsın diye. Birkaç tane mimari örnek de var. Bir sonrakine bakabilir miyiz hocam? Bu biraz önemli çünkü. Bu son değil mi? Bundan sonraki slaytta termitlerle ilgili bir şey var mı? Yok, tamam.
Bir öncekine gelirsek ya da ilk slayta, problem değil. Şimdi biz mimari alanda kullanılan biyomimikri örneklerin en başına termitleri görüyoruz. Şimdi termitler dediğimiz canlılar, yani bu görselde gördüğümüz tepecikler, işte hayvan dünyasında bilinen aslında en uzun yapılar. Bu tepeciklerin bulundukları bölgeye göre farklı tipleri de var. İşte katedral benzeri helezyonlar işte sıcak ve işte kuru bölgelerde bulunurken düşük kubbeli tepeciklerin daha serin olan ormanlarda bulunduğunu görüyoruz. Ve tepeciklerin şekil olarak birbirinden farklılık göstermesinin iki sebebi var. Bunlardan bir tanesi içeride bırakılan yumurtaların ihtiyacı olan ısısal konforun sağlanması için yapılan farklı işlevler. Diğeri de termitin en önemli gıdası olan mantarın yetişebilmesi için iç mekandaki optimum hava koşullarının sağlanabilmesi. Şimdi burada kompas tepeciğinin yassı, yani badem şeklindeki oluşu bu tepeciğin aslında geniş yüzeyleri, işte kuzey-güney yönündeki yerleşimini gösteriyor. İşte geniş yüzeyler sabah güneşin ışınlarını işte en çok alan yüzeyler. Kısa kenarlar da gece yarısı güneşine göre yerleştirilmiştir. Ve bu tepeciklerin içinde iç mekanın havalanması için tasarlanmış havalandırma kanalları var. Yine bu kanalların acil durumlarda termitler tarafından kontrol ediyor. Yani bunun anlamı şu demek. İçeride, yani eğer içeride sıcaklık düşüşü olursa acil durum sürecinde işte kanallar bu termitler tarafından kontrol altına alınıyor ve sonra bu kanallar diğer termitler tarafından açılarak işte havanın baca etkisi yöntemiyle dışarı çıkmasını sağlıyor. Tepenin bu zemin seviyesinde bulunan hava bu seviyedeki tünellerden yine içeri girerek en altta sabit duran havayı da ılıman hale getiriyor. Bu döngü tabii ki de ihtiyaç anında gerçekleşiyor, her zaman değil. Ve tepeciğin en alt kısmı olan ve yumurtaların bırakıldığı işte kraliçe hücresi olarak adlandırılan bu alandaki hava sıcaklığı da dışarıdaki hava koşulları ne olursa olsun 31 derece olmak zorunda. Bir sonrakine geçebilir miyiz o zaman? Burada Eastgate binasını görüyoruz. Yani Eastgate binasının tasarımcısı aslında mimar Mike Pearce. Bu tasarımı oluştururken bu devasa hayvan yapısı olan tepecikleri ve bunları inşa eden termitlerin yaşam şeklini ilham alarak seçiyor. Ve bu akıllı ve sürdürülebilir yapı termit tepeciği ile tamamen aynı şekilde çalışıyor ve bütün yıl boyunca hiçbir yapay sistem kullanılmadan sabit ortam koşulları sağlıyor. Bu yine kullanılan sistem Harare'de bulunan diğer yapıların enerji kullanımına kıyasla da havalandırma sistemlerinin %10'luk bir enerji kullanıyor ve alt binanın toplam enerjisini neredeyse sanırsam %35 daha az enerji tüketiyor. Yani binanın cephesinde bulunan gölgeleme elemanları işte yapının minimumda solar ısı kazanmasını da sağlıyor ve bu hararedeki sıcaklık her zaman değişiklik gösteriyor. Özellikle gece ile gündüz arasında önemli bir sıcaklık değişikliği var ve bu değişiklik de binanın basınç hücrelerinden işte fanlar yardımıyla bir veya ikinci katlara çekilerek işte havanın soğutularak binanın serinletilmesini sağlıyor. Ardından da soğutulmuş havanın aslında katlar arasında yerleştirilmiş büyük boşluklara çekilip burada da işte bulunan beton yüzeylere çarparak başka işte taraflara transfer edilmesini sağlıyor. Yine alt katta bulunan ılıtılmış havada mesela 48 tane bacanın için taş bacanın içerisine aktarıyor. Normal ve hareketsiz günlerde işte bu bacalar en üstte bulunan rüzgar hızı işte zemin kattaki rüzgar hızından daha yüksek. Bunun sebebi de şu: yeterli miktarda hava dolaşımını sağlıyor. Böylelikle biz dışarıdaki hava sıcaklığı 5 ila 33 derece arasında seyrederken içerideki havanın her zaman 21 derece olduğunu görüyoruz. Bir sonrakine bakabilir miyiz hocam? Bu çok enteresan bir örnek. Bilmiyorum bunu daha önce gördünüz mü? Eyfel Kulesi'nin aslında insan uyluğunun uyluk kemiğinden esinlenerek yapılan. Ben bunu ilk gördüğüm zaman çok şaşırmıştım yani. Uyluk kemiğinin zaten şöyle bir özelliği var. İnsan vücudunun en hafif ama aynı zamanda en uzun ve en çok direnç gösteren kemiği olduğunu biliyoruz. Bu kulenin yani Eyfel Kulesi'nin yapılmasında yine esin kaynağı olarak işte uyluk kemiği, işte Eyfel Kulesi'nde olduğu gibi içerisi uzun işte ince liflerle dolu boru şeklinde sarmal ve boşluklu bir yapıya sahip. Ve bu sayede de işte daha dayanıklı, esnek, hafif, işte rüzgar faktörünün etkilenmeyen havalandırma bir sistem geliştirmiş. Yani küçücük bir kemikten ilham alınarak bugünkü Eyfel yapısının mimarisinin ortaya çıktığını görüyoruz. Bir sonraki neydi hocam? Bakayım. Ah, bu da çok güzel. Bu da Singapur Esplanade Tiyatrosu Durian meyvesinden esinlenerek yapılmış. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü Singapur mesela çok sıcak bir iklimde işte ekvatorun üzerinde yer alan Esplanade Tiyatrosu yerel durian meyvesinden esinlenmiş. O bölgeye özgü bir meyve. Yani çok eşsiz, işte cam tenli bir çatı tasarımına sahip ve yüzlerce üçgen şeklindeki alüminyum panelden oluşan bir sistemi var. Bu sistem sayesinde de güneşin yönüne göre işte açılandırılıyor ve kompleks sıcağı ve doğrudan güneş ışığından korurken doğal ışıkla da içerisini dolduruyor diyebilirim.
Ben de şuradan bakayım. Bir sonraki sanırsam Haydar Aliyev değil mi? Bunu özellikle koydum. Bu yani bana sorarsanız hani doğadan esinlenerek yapılmış en güzel tasarım hangisi derseniz ben bunu söylerim. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Haydar Aliyev Kültür Merkezi Bakü'de inşa edilmiş 2003 yılında. Buradaki bina kıvrımlarının peyzaja dönüştüğü yapıda kesintisiz ve akıcı bir tasarım var. Yani mimari unsurlarla zemin arasındaki ilişki muhteşem bir şekilde kurulmuş. Burada insanların iç mekana yönelişi, işte yüzey akışkanlığı, ışık alacak mekanların açıklıklarının büyüklüğü, işte akustik tasarımlara yön veren parametrelerden oluşuyor. Bu parametrelere bağlı olarak da oluşan kabuk tasarımı bir sistemik bir ürün. Yani bu biyometrik olarak Hazar Denizi'nin aslında yükselişinden esinlenilmiş. Bir sonrakine geçebilir miyiz hocam? Bu da aslında Çin'deki tabii Çin'deki olimpik stadı. Bu da yine kuş yuvalarından esinlenerek yapılmış. Bir sonrakine geçebilir miyiz? Şimdi hocam bunların tam biyomimikle ilişkili olduğunu söyleyeyim ama bu ve bundan sonra iki tane daha slide olması lazım. Bunları özellikle koydum çünkü ben öyle olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani bilmiyorum, birkaç şekil ararken karşıma bunlar çıktı. Yani o ilk ikinci iki ön slayta gelirsek kuşlarla ilgili olan. Yani ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Hani ilk kabilelerin evlerini yaparken sanırsam kuşların yuvalarından esinlenilmiş. Çünkü hani tabii teknoloji de olmadığı için o dönemde nereye bakacaklar? Mutlaka doğaya bakacaklar diye düşünüyorum. Bundan sonraki tasarımlarda da öyle olduğunu düşündüğüm için örnek olmak için koydum buraya. Yani böyle de olmamış olabilir ama aslında bakınca çok da bağlantılı gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle şu Mısır mesela yani çok benziyor.
Çok yani şimdi şöyle bakınca hakikaten işte dizilme şekli hakikaten büyük bir benzerlik gösteriyor.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum. Ya başka türlü de olmuş olabilir ama sanki biraz esin.
Evet,
Yani çünkü başka şansları yok. O dönemde yaşayan insan nereye bakacaklar? İşte kuşa bakacaklar, kediye bakacaklar, köpeğe bakacaklar veya <laughs> yediği içtikleri şeylere bakıp tasarımlar yapmışlar. Bence gayet hoş. Yani günümüze kadar geldiğinde varsayarsak zaten doğru olduğu gibi gözüküyor.
haklısınız hocam.
Ee, biz çok yani evet değil mi?
Özellikle kuş yuvasında çok bariz bence. Çok çok yani geliş biçimi, yapılış yani içine o bireyin ya da kuşun giriş alanı çok benzer. Hakikaten muhakkak hani insan şunu düşünüyor ki buralardan bir yerden esinlenilmiş olmalı ve söylediğiniz gibi doğadan başka bakacak bir yerde yok o dönemde.
Yani tabii bildiğimiz kadarıyla yok. <laughs> Ellerindeki mutlaka oraya bakmışlar diye düşünüyorum.
<laughs> Haklısınız hocam.
Çok çok güzel anlattınız ve bir yandan tabii ki sunumdaki görseller aslında bizim zihnimizde bunun şekillenmesini de çok önemli ölçüde etkiledi.
Yine yani.
Yani somutlaştırdı daha doğrusu. Söyleyince evet doğadan esinlenmek, doğayı taklit etmek deyince evet doğru söylüyorsunuz ama sonrasında peki ya nasıl gibi bir soru geliyor insanın aklına. Nasıl olmuş mesela bir örnek dediğinizde siz burada aslında bize sayısız örnek sundunuz ve bu anlamda da aslında bizi ikna da ettiniz.
Yani.
Hakikaten çok kıymetli. Yani bunu düşünmek, buraya tasarlamak ve bu akışa yerleştirmek gerçekten insanın doğayı taklit ederek ilerlediğinin somut göstergesi.
Hı hı. Yani bu çünkü çok dediğiniz gibi spesifik ve özel bir alan olduğu için bunu görselsiz de anlatırım ama görselle daha iyi oturuyor. Ki şimdi mesela bir sonraki oturumda daha iyi, yani en azından bir patent alırken neyle neyi entegre edeceğimizi bileceğiz. Diğer türlü çünkü çok oluşmuyor yani. Çok kafada oturmuyor.
Aslında şey gibi düşündüm hocam siz konuşurken, hani yönetimde de hep deriz ya, önce kapalı sistem olarak düşünülmüş ama sonra tıpkı bir insan organizması olduğu hayal edilmiş.
Evet.
İnsan organizmasında açık bir sistem olduğu varsayımından hareketle aslında örgütlerin de bir açık sistem olduğu varsayılmış ki bu varsayım doğru ve buradan hareket edilerek aslında birçok yapılanma gerçekleşmiş. Ve biz o kapalı sistem varsayımını artık tamamen bertaraf etmişiz. Dolayısıyla da aslında orada da yine belirli bir yapıdan esinlenme var. Bir şekilde aslında doğaya baktığımızda ya da insan mekanizma, canlı olan mekanizmalara baktığımızda bunun yansımalarını görmemiz mümkün oluyor diye düşünüyorum.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Evet.
İlerliyor muyum hocam?
Tamam, bir sonrakine bakayım. Şimdi ne olduğunu hatırlamam lazım.
Evet. Çok hoş.
Bundan sonrakine bak. Bundan sonra bir iki tane daha olması lazım. Yani şey yapabiliriz. Bu ve bundan sonrakine istiyorsanız arka arkaya en başta önce verin. Ben anlattıkça hani içerisinden de bahsedeceğim. Siz isterseniz oradan geçiş yapabilirsiniz. Burada da Tayvan'da bulunan BioLab, yani hayvan hastalıkları kontrol merkezi burası. Burada zararlı deniz kabuklarının formundan esinlenerek tasarlanan bir hastalık kontrol merkezinin cephesinde çok ilginç detayları var gördüğünüz. Mesela dış cephesinde tehlikeli bakterilerin işte DNA dizilimini temsil eden geometrik desenler var. Bir sonraki görselde görebiliriz. Bu yapı iki ana binadan oluşuyor. Bu yapının etrafı yeşil yollarla sağlanmış. Bu cephe sayesinde de mekan yeterli ışığı alabiliyor ve ışığın filtrelenmesine izin vererek iç mekanın ısısını koruyor. Yine C şeklindeki üç katlı idare merkezi çim ve yeşilliklerle işte kaplanarak yapay mesela bir tepecik oluşturmuş. Bu yeşillikler sayesinde de izolasyon sağlanmış diyebiliriz.
Evet. Bir sonrakine bakabilir miyiz hocam? Son slide olması lazım. Bir de bundan sonra bir tane daha var sanırsam. Ha, evet. İlkine bakabiliriz. Bu da Taipei 101. Yine Tayvan'da. Bu da adını aslında 101 katlı oluşundan alan bir yapı. Bu bina bölgenin yerel mimari öğelerinden oluşan işte pagodalar ve bambu bitkisinden esinlenerek tasarlanmış bir bina. Bu çok özel bir bina çünkü katmanlar sayesinde bina aynı işte bir bambu bitkisi gibi ince uzun bir şekilde yükselerek dönemin en uzun yapısı unvanını almış. Ve bu katmanlı mimari işte modüler olarak 8 parçadan oluşuyor. Her modülde 8 kat var. Çünkü Tayvan'ın konuşma dili Çince'de 8 kelimesi zenginlik ile eş anlamı olduğu için bu şekilde atıf yapılmış. Zaten Taipei 101'de bir finansal merkez. Buradaki gökdelenin geometrik yapısının işte yanı sıra binanın bir sonraki görselde görebiliriz hocam. 92. katında bulunan mesela 680 tonluk bir harmonik emici var. Bu sayede işte deprem ve şiddetli rüzgar işte sönümleyen bu kütle sayesindeki binadaki işte sallanma işte azalarak hasar ve yapısal bozulmalar önlenebiliyor. Bu binanın yapımında da kullanılan çoğu malzeme geri dönüştürülebilir malzemeler. Mesela binada çok fazla çevre dostu sistem kullanılmış. İşte aydınlatmalar, çift camlı duvarlar enerji tasarrufu sağlıyor. Binanın yönetimi dumansız hava sahası sağlayarak işte sigara içimini engellemiş mesela. Bunun dışında çöp ayırma, işte enerji ve su tasarrufu önlemleri alınmış. Aydınlatmalarda LED kullanılarak havalandırma sistemi de klima sistemini optimize ederek enerji tasarrufu yapılıyor. Ve binada bulunan filtrelenmiş yağmur suyu toplama sistemi, yine burada işte tuvaletlerde ve su tasarrufu sağlayan cihazlar sayesinde yıllık yaklaşık olarak 28 bin ton sanırsam su tasarrufu sağlıyor. Bu sebeplerden ötürü de 2011 yılında işte enerji ve çevre tasarımında liderlik ödülü almış bir bina. Çok özel bir bina. Bunu özellikle sona koydum ben. Yani bu şekilde benim söyleyeceklerim. <laughs> Başka bir slide yoktu sanırsam.
Çok güzel anlattınız. Görsellerle de çok güzel aslında somutlaştırdınız zihnimizde hocam. Ve birçok aslında mimari özellikte de doğanın taklit edildiğini görmüş olduk. Bilmediğimiz alanlarda da mesela Eyfel Kulesi hiç aklıma gelmezdi açıkçası ve bilmiyordum hakikaten. Benim için de çok değerli bilgiler oldu bunlar. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Bu bahsettiklerim mühendislik ve mimari. Yani en temel bilinen şeyler olduğu için gösterdim.
Evet.
Bunun dışında tıpta da kullanabiliyorsunuz. Enerjide çok fazla kullanımı var. Hatta işletmelerde bizim işte benim o maalesef burada red alan projemin Amerika'da <laughs> birinci seçilmesi gibi. <laughs> Çünkü yönetim organizasyonunda çok fazla Karşı karşıya gelmeyeceğimiz bir şey. Ben de biraz yenilik değişiklik olsun diye işte dediğim gibi bazı hayvan sürülerini esinlenerek böyle bir şeyler geliştirmiştim.
Evet.
Bir de bir diğer şeye geçmeden önce birkaç tane de kitap söyleyebilir miyim okumak isteyen varsa?
Tabii.
O ilk bahsettiğim ekranda gösterdiğim kitap, ben onun İngilizcesini okumuştum ama ondan sonra o kitap Türkçe'ye çevrilmiş bu arada, onu da söyleyeyim.
Çok,
Hani okumak isteyen varsa Biyomimikri kitabının İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş hali de var.
evet.
Onun dışında mesela işte biyo inovasyon, işte inovasyonu bir de sadece hayvan değil aslında bitkilerden de çok fazla şey öğrenebiliyoruz. Mesela mimaride bunun örneklerini gördük. Sadece hayvan olarak düşünmeyelim.
Evet.
Bunun dışında Bitki Zekası diye bir kitap vardı. O da beni çok etkilemişti mesela. Onunla ilgili de bir proje yapmıştım. Yani o kitap bana mesela ilham olmuştu açıkçası, öyle söyleyeyim.
Evet.
Yine işletmelerde biyomimikri. Ben onun üzerinde de bir kitap yazmıştım. Şimdi ikincisini yazıyorum.
Hı hı.
Birçok kitabı da şey yapabiliriz yani. Bu isterseniz gruba da paylaşabilirim görselleri.
Güzel olur. Ben birkaç not aldım hocam.
Hı hı.
Ama siz de onları tam böyle isim şey yaparsınız, evet.
Okumak istiyorsa.
Örgütsel davranış grubumuzdan da paylaşırız. Belki bu alanda zihninde bir proje ya da bir taslak olan hocalarımız, arkadaşlarımız varsa belki bunlar da onlara yol gösterici olur. İlave olarak tabii sizin sunumunuz ve bu değerli katkınız da onların zihnini netleştirir diye düşünüyorum.
Evet, aynen. Hatta yanımda da getirmiştim, istiyorsanız görsellerini de paylaşabilirim burada.
Çok çok iyi olur hocam, memnun olurum.
Tamam. Ha, şimdi mi göstereyim? Pardon, <laughs> şöyle göstereyim.
<laughs>
Yani şu işte o bahsettiğim ilk İngilizcesi olan kitabın şöyle göstereyim, tam görünüyor mu?
Evet.
Türkçe'ye çevrilmiş hali. Yine bitkilerde inovasyon, bunlar ben çok eskiden okumuştum.
Yazdım.
Yani hani yeni değil aslında. Belki en az 5-6 yıl var, öyle söyleyeyim. Yani yeni bir şey değil. Biz sadece yeni olarak biliyoruz.
Değil.
Çok eski kitaplar.
Ama belki temel olabilir hani.
Olabilir. Sürekli takip ediyorum. Yeni bir şey de çok göremiyorum açıkçası. Şeyde çok var. Mühendislikte işte ara ara çıkıyor ya da mimarlıkta ama bizim alanda yok.
Evet.
Yok yani.
Sosyal bilimler.
Hı hı.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam bu değerli katkılarınız için.
Yani anlaşıldı mı bilmiyorum ama en azından temel şeyler üzerinden gittim ki biraz böyle kafada biraz bir şeyler şekillensin diye. Çünkü ya aslında şöyle, biyomimikri'de mesela bir temel düzey var. Bu size işte anlattım. Bir orta düzey var, bir de ileri düzey var. İşte ileri düzeye çıktığımız zaman artık havadaki kuş kuş gibi görünmüyor size.
Evet.
Yani onu artık kuş gibi görmüyorsunuz. Onu artık farklı bir mekanizma olarak görüyorsunuz. O kuşun yaptığı manevra size kafanızda başka bir şekilde canlanıyor, onu söyleyeyim. Bir de hayvanları seviyorsunuz.
Evet, değil mi?
<laughs> Hayvan sevgisini bayağı bir aşılıyor yani. <laughs> Onu söyleyebilirim.
Ben bu arada katılımcılarımıza da dönmek isterim. Bu anlamda Ayşe hocamıza sormak istediğiniz